Bu Yaşta Podcast mi?
Merhaba, Bu Yaşta Podcast kanalının sevgili dinleyicileri. Her hafta olduğu gibi bu hafta da sizlerle beraberiz. Bugün sizlere bir sürprizim var. Harika bir konuğumuz var. Bize kendini o anlatacak. Zaman zaman da bu kanalda maceralarını anlatmak üzere bizlerle olacak. Eminim çok seveceksiniz onu. Bir görseniz zaten sevmemeniz mümkün değil ki. Bazı günler keyifle ona bırakacağım mikrofonu. Bir dinleyelim bakalım. Konuğumuz bize neler anlatacak?
Legolas, Legolas.
Merhaba güzel insanlar. Ben Legolas. Ben bir husky'yim. Bugünkü konuğunuz benim. Bana Sibirya kurdu da derler. Ülkenize çok uzaklardan, ta Kazakistan'dan geldim ben. Kilometrelerce uzaktan. Sizlerle tanışmayı, kendimi anlatmayı çok istiyorum. Herkesin bir hikayesi var biliyorum. Benim de bir hikayem var. Dinlerken biraz üzülecek, biraz hüzünlenecek ve sonunda iyi ki artık acılarım bitmiş, iyi ki bizlerlesin diyeceksiniz eminim. Ne dersiniz? Başlayalım mı? Hatırlayabildiğim kadarıyla karanlık, kapkaranlık bir odada başlamışım hayata. Etrafımda bir dolu ses vardı ama hiçbir şey anlamıyordum. Uğultu gibi geliyordu. Korkuyordum o seslerden. Canavarların sesi gibi geliyordu bana. Bana şiddet uygulayan korkunç bir insan vardı. Başka kimse gelip gitmiyordu da yanıma. Sadece o vardı hayatımda. Canı istediği zaman geliyor, beni dövüyor, dişlerimi falan kırıyor, yaralıyor. Sonra da o karanlıkta yalnız bırakıp gidiyordu beni. Henüz çok küçüktüm, küçücüktüm. Korkuyordum, ağlıyordum. Hiçbir faydası yoktu. Tekmeliyordu, aç bırakıyordu beni. Yalnızlığıma mı üzüleyim yoksa çektiğim acılara mı bilemiyordum. Benden başka canlının olmadığı zindan gibi bir yerdeydim. Dövdükten ve bana acı verdikten sonra çekip gidiyordu zaten. Ta ki ertesi sabaha kadar. Kimsem yoktu ki. Çok ağladım, çok. Geceleri inleyerek uyuyor, bazen kendi inlememe uyanıyordum. Oysa ben onun sadece beni sevmesini istiyordum. Neden bana bu kadar kötü davranıyordu ki? Bazen kendi gibi kötü birkaç arkadaşı da oluyordu yanında ve hep birlikte hırpalıyorlardı beni. Ne günlerdi, korkunç. Bir ismim bile yoktu. O nedenle biri bana seslendiğinde başımı kaldırmazdım hiç. Zaten kimse de beni gerçekten çağırmazdı ki. Ben böyle acılar içinde kıvranırken içimden dua ediyordum. Bütün benliğimle. Kime mi? Tabii ki köpeklerin tanrısına. Biliyordum. Bir gün mutlaka bu çekilen acılarım sona erecekti.
Bir gün kapı açıldı ve acımasız sahibim yerine üzerlerinde beyaz giysiler olan farklı insanlar geldiler yanıma. Beni kucakladılar ve çıkardılar o zindandan. Kendi aralarında konuşmalarından öğrendim ki komşuları hain sahibimden şikayetçi olmuşlar ve belediye görevlileri de gelip beni kurtarmışlar. Öyle zavallı, öyle perişan, öyle ürkek bir haldeydim ki sessiz sessiz ağlıyordum ve daha kötüsü başıma gelecek ne var diye çok korkuyordum. Adına barınak dedikleri bir yere götürüldüm. Eski sahibimi de bir daha görmedim. Barınak soğuktu ama daha güvenliydi. Çeşit çeşit köpek vardı etrafımda ve kalabalıktı orası. Şimdi beni döven yoktu. Bakıcılarım yemeğimi de suyumu da zamanında veriyorlardı. Bahçeye de çıkabiliyordum. Diğer köpeklerle de oynayabiliyordum. Yine de yaşantımda bir şey eksikti. Hep istediğim sevgi var ya, onu veren kimse yoktu bana. Umutsuz günlerdi ve birbiri peşi sıra günler geçip gidiyordu. Ta ki o güne kadar. İlk barınağın kapısında gördüm onu. Uzun boylu, iri yapılı, genç bir adam. İçim ısındı birden. Hemen koştum ve bacaklarına sarıldım. Neden böyle yaptım bilmiyorum. Belki de bildiğim tek şey oydu. Sarılmak. Beni sevdi, tüylerimi okşadı, bir şeyler mırıldandı ve sonra da gitti. Sadece barınaktan çıkmadan evvel son bir kez baktı bana ve el salladı. Ay ne üzülmüştüm anlatamam. İçim katıldı katıldı. Bana geriye garip bir boşluk kaldı. Ertesi gündü. Bir gün önceyi hatırlayıp sessizce ve umutsuzlukla öylece etrafıma bakınırken kapıdan içeri birden o girdi. Tekrardan ben yine yaptım aynı şeyi. Koştum, tüm sevgimle bacaklarına sarıldım. Ön patilerimi dizlerine dayadım. Başımı kaldırıp gözlerinin içine baktım. Beni bırakma dercesine. Yine başımı okşadı. Anlamadığım bir dilde bir şeyler söyledi. Yine gidecek, beni almadan gidecek diye yüreğim titriyor. Boğuk sesler çıkıyordu sanki gırtlağımdan. Önce beni bir sakinleştirdi ve dediklerini tam anlamasam da buradan birlikte çıkacağımızı hissettim ben. Köpeklerin tanrısı en sonunda duymuştu benim sesimi. Arkadaşının ona seslenmesinden anladım ki adı da Memo'ydu. Benim için güneş gibiydi. Isıttı, aydınlattı, yumuşacık oldu her yer. Birlikte çıktık barınaktan, güle oynaya. Çıkmadan evvel döndüm arkama bir baktım. Oradaki tüm köpekler bizi izliyorlardı.
Gözlerinde bizi de buradan alıp götüren bir sahibimiz olsa keşke diye seslenmelerini gördüm. Memo beni aldı, evine götürdü. Gözlerime öyle güzel bakıyordu ki şefkatle, sevgiyle, dostlukla, sanki bir arkadaşıymışım gibi benimle konuşuyordu. Dilini anlamıyordum. Olsun, ses tonu rahatlatıyordu beni. Veterinere gittik, kırık dişlerim ameliyat yapıldı, aşılarım ve bakımım yapıldı falan derken sonrasında aldı köpek kuaförü mü neymiş ona götürdü beni. Güzel kokulu bir şeylerle yıkadılar, tüylerim pırıl pırıl oldu, parlamaya başladı. Harika hissediyordum kendimi. Her fırsatta bacaklarıma sarılmak, sevgimi göstermek istiyordum ona. Bir gün karşıma geçti ve yine anlamadığım bir dilde tatlı bir sesle konuşmaya başladı benimle. Sonra da Rusça devam etti. Dedi ki, biliyor musun, barınağa geldiğim ilk gün sen yanıma geldin ya, işte o anda dedim ki ben bu köpeği sahiplenmeliyim, beraber olmalıyız. Senin adın ne bilmiyorum. Daha önce bir adın var mıydı onu da bilmiyorum. Ama artık sen benim için Legolas'sın. Bu sefer anladım onu. Bana bir isim vermişti. Legolas'tım artık ben.
Legolas, Legolas.
Uhu, bu nasıl bir mutluluktu bilemezsiniz. Benim artık hem bir sahibim, hem bir adım, hem de bir evim vardı. Mutluluktan gözlerim yaşardı sanki. Başımı onun dizlerine koyup sevgi ve minnetle yüzüne öylece baktım. Sevdim ben bu genç adamı. Bir kere güçlü, kocaman, huzur veriyor ve eminim ki benim onu sevdiğim gibi o da beni sevdi. Acılarım bitti galiba. Bana Legolas diye seslendiğinde çok gurur duyuyorum. Sabah ve akşamları onunla birlikte yürüyüşe çıkıyoruz. Benim sahibim yakışıklı, hoş bir genç adam. Ben de ona layık bir oğul oldum galiba. Beraber yürürken benimle dostluk kurmak isteyen çok oluyor. Ama gerçekten istedikleri benim dostluğum mu yoksa Memo'nun gönlünü kazanmak mı orasını pek bilmiyorum. O işe gittiğimde heyecanla eve dönüşünü bekliyorum. Sessizce beklerken ayak seslerini duyar duymaz kapıya gidiyorum. Kuyruğumu sallayarak daireye girişini bekliyorum. Heyecanla etrafında dans ediyor gibi sıçrıyorum. O da bana sesleniyor. Legolas, ne haber oğlum? Mutluluk galiba o eve gelince başlıyor. Burada onunla birlikte yaşamaktan çok ama çok mutluyum. Daha çok anlatacaklarım var sizlere. Ama şimdilik burada bitirelim. Ben Legolas. Maceram devam edecek. Yeniden görüşene kadar hoşça kalın.
Legolas, Legolas.
Evet değerli dostlar, Bu Yaşta Podcast kanalının bu haftaki konuğu Legolas'tı. Bize kendini anlattı, tanıttı, zaman zaman da bizlerle beraber olacak. Gelecek hafta başka bir konuyla görüşene kadar hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın.
Bu Yaşta Podcast mi?